Derneğimizin adı Uluslararası Değişim ve Dil Edinim Derneği. Kısaca U D E D diye bahsettiğimiz ve kısa sürede bu şekilde tanınan derneğimizin önemli bir amacı var. Aslında şu anda işte önümüzdeki evrakta şeye bakıyorum, tüm amaçlarımızı tekrar bir gözden geçiriyorum ama hepimizin aklında silinmeyen en önemli amaçlarımızdan biri maddi imkanları kısıtlı ama başarılı öğrencileri tespit etmek ve bu öğrencilere artık değişen dünyanın vazgeçilmesi olan İngilizceyi ve mümkünse Almanca ve İspanyolcayı öğretme fırsatları sağlamak. Bu sebeple çeşitli projeler geliştirdik. Ee, ana hedefimiz devlet okullarında okuyan, e, ciddi anlamda fi-, finansal noktada dezavantajları olan öğrenciler. E, bu öğrencilere erişerek, e, önümüzdeki eğitim öğretim yılında, e, yabancı dil yolculukları ile ilgili dokunuşlarda bulunmak istiyoruz. Derneğimizin, e, kuruluş amaçlarının en önemlilerinden biri bu. Tabii ülkemizde yabancı dil çalışmaları ile ilgili tespit ettiğimiz doğru bilinen çok fazla yanlış var. Dolayısıyla Çanakkale merkezli kurduğumuz U D E D aslında ulusal bir dernek. Hatta yakın zamanda, e, başlayacak olan çalışmalarımızla, e, internasyonel çok fazla da bağlantımız olacağını söyleyebiliriz. Dolayısıyla, e, U D E D'in yönetim kurulunda özellikle alanda, alana hakim, e, alanda saygın ve söz sahibi, e, dil gönüllüleri bulunuyor. E, beraberce, e, bazı, e, çalışmalarımızı benimseyen, bakış açımızı be-, benimseyen eğitim öğretim kurumlarına danışmanlık hizmetleri veriyoruz. Bunun yanı sıra, e, biz yabancı dilin, e, işte bir belki başka derslerden bahsederken yani bir gücenme yaratmak gibi olmasın ama diğer branş dersleri gibi bir ders olarak algılanmasının, e, karşısında duran bir tavır içindeyiz. Dolayısıyla, e, yapmak istediğimiz bunun bir yaşam becerisi olduğunu, yaşama dair doğal bir, e, giysi olduğunu, e, aktarmak herkese. Dolayısıyla geliştirilecek tüm yöntemlerinde, e, doğal bir şekilde oluşması gerektiğiyle ilgili farkındalığı arttırmak. Bu sebeple, e, bazı yurt dışındaki bağlantılarımızla işbirliği, e, yaparak değişim programları dizayn ettik. Bu sene gönlümüzden geçen yine, e, Bu görüşmemizin başında bahsettiğim özellikle maddi imkanları oldukça kısıtlı olan öğrencilere yurt dışı deneyimi de yaşatmak için istiyoruz ücretsiz olarak. Bunların fonlarını bize kuruluşumuzdan beri destek olan, bizim perspektifimize inanan şirketlerle yaptığımız işbirliği sözleşmeleriyle sağlıyoruz. Dolayısıyla temele koyduğumuz bu amaç daha ilk aylarımızda pek çok Türkiye'de tanınan şirket tarafından benimsendi ve bizi finansal olarak güçlü bir konuma koydular. Yani bunun için de vesileyle pek çoğu da isminin açıklanmasını istemiyor. O şirketlere de teşekkür ediyoruz. Aynı zamanda Çanakkale'de olmamızdan mütevellit gözlemlediğimiz, özellikle bizim coğrafyamızda gözlemlediğimiz şöyle bir sıkıntı var. Yabancı dille ilgili çalışmalar ya zaman içinde soluksuz kalıyor ya da yanlış ellerde zaman kaybına sebep oluyor. Dolayısıyla biz kamuya yararlı bir organizasyon olarak yabancı dil yolculuğuna kişiler ne şekilde çıkmış olurlarsa olsunlar bu yolculuğa çıkmış kişilere herhangi bir bedel beklemeksizin destek olma gibi misyonları da üzerimize aldık.
Peki imkanları kısıtlı öğrenciler size nasıl ulaşabilirler?
Evet, aslında en hassas olduğumuz konulardan biri bu. Bu noktada girişimlerimize başladık. Dolayısıyla biz tamamıyla tüm faaliyetlerini yasal sürdüren bir organizasyonuz ve devletimizin tüm organizasyonlarıyla işbirliği süreçlerimizi başlattık. Tabii iddiamız ciddi anlamda eğitimin özellikle şehirde kanaat önderleriyle iletişimi gerektiriyor. Bu iletişimler noktasında görüşmelerimiz sürüyor. Ama daha sadeleştirmek gerekirse öncelikle hedefimiz devlet okullarında okuyan öğrenciler, o okulların yöneticileri, Milli Eğitim Bakanlığımızın şehrimizdeki erkleri vasıtasıyla doğru figürlere ulaşmayı umuyoruz. Ama bu noktada e, tabii ki biz e, oldukça ferah bir ofiste faaliyetlerini her gün sürdüren bir derneğiz. Dolayısıyla e, Parion Otel'in çok yakınında e, bir ofisimiz var, iki katlı. E, Bu noktada az önce anlattığımız kalibrasyona uygun olduğunu düşünen herkes bizimle iletişime geçebilir. Ya da Instagram sayfamızda ki en faal kullandığımız sosyal medya mecramız orasıdır. UDDED alt tire yazarak bize ulaşabilirler ve D M mesajlarıyla da bizimle temas kurulabilir. UDDED fikri aramızdaki sohbetler sırasında oluştu açıkçası. Çünkü her birimizin hayali sektörün içinde gözlemlediğimiz, o sohbet arasında bahsettiğim doğru bilinen yanlışları düzeltmekle ilgili Meseleleri konuşurken ortaya çıktı diyebiliriz. Çünkü yaygın bir inanış var. Yaygın inanış ders saatlerinin yoğunluğuyla, çokluğuyla bu işin çok hızlanacağı yönünde. Aslında en doğru bilinen yanlışlardan biri de bu. Evet, maruziyet çok önemli ama maruziyet eşittir okullardaki ders saatleri değil. O maruziyetin doğal yöntemlerle yaşadığımız yaşama çok uygun bir şekilde ve ciddi bir iç motivasyonla oluşması gerekiyor. Dolayısıyla bunları anlatmak bizim birincil görevimiz. Bunları arkadaş ortamlarında işte sohbetlerin içinde tartışırken ortaya çıktı diyebiliriz Uluslararası Değişim ve Dil Edinim Derneği fikri. Sonra dönüp bir kendimize baktık. Yıllar boyunca yurt dışında dostluklar, organizasyonlarla ilişkiler geliştirmişiz. Çeşitli dil çalışmalarını iyileştirmek, dil edinimini, kazanımını güçlendirmek için belli çerçevelere sıkışmış projelerin içinde nefessiz kalmışız. Kendimize bütün inandıklarımızı rahatça tatbik edebileceğimiz bir mecra aradığımızı söyleyebilirim işin başlangıcında. Sohbetlerimiz biraz daha işte bir burada sizi ağırladığımız ofisi oluşturarak biraz daha ete kemiğe büründü. UDDED'in çalışmaları ile ilgili biz aslında sanırım üçüncü ayımızı tamamlamak üzereyiz. Ama kısa sürede edindiğimiz bazı başarılardan çok mutlu, gururluyuz. Amaçlarımızdan biri de ciddi anlamda bizim hedeflerimizle ilgili Türkiye'de söz sahibi bir kurum olmak. Kısa süredeki deneyimimiz ciddi anlamda bizi cesaretlendirdi. Pek çok eğitim kurumu bizim perspektifimizle bizden alanımızla ilgili danışmanlık almak noktasında bize erişti. Bu bizi güçlendirdi. Ciddi anlamda da mutlu olduk. Biz tabii ki bir ticari faaliyet içinde olmadığımız için o kurumların bizim amaçlarımıza yönelik destek olmaya hazır olduğunu gördüğümüz zaman da mutlu olduk. Buradan aslında şöyle bir sorunun cevabını oluşturabiliriz. Muhtemelen siz sormadan bunu söyleyebilirim. Amaçlarımız masraflı ve ciddi anlamda emek gerektiren, finans gerektiren şeyler. Dolayısıyla daha ilk aylardan bu fonlara erişebilir olabileceğimizi hissettik. Dolayısıyla pek çok Türkiye'de saygın şirketin bu amaç için bizim arkamızda olmakla ilgili İşte bizimle sözleşme yapmaya hazır olduğunu görmek aslında bizi çok cesaretlendirdi. İşte yaklaşık yedi şirketle e, bu noktada anlaşma yaptık. E, Bu biraz daha böyle kolumuzu, kanadımızı e, işin doğrusu e, daha iyi bir noktaya getirdi diyebilirim. Bunun yanı sıra e, U D E D'te düzenlediğimiz halka açık e, bazı seminerler oluştu. E, Bu seminerlerde özellikle yabancı dilin pek çok kişinin hayatında belli kilitleri açmakla ilgili bir mesele olduğunu gördük. Ortak sorulara cevaplar arıyoruz. Örneğin geçen hafta geride bıraktığımız YÖKDİL ve Y D S'de başarılı olmakla ilgili ücretsiz bir seminerde ciddi bir katılım oldu. Ve pek, pek, pek çok kişinin buradan mutlu ayrıldığını gördük. Pek çok yanlışın da düzeltildiğini gördük oradaki bilgilenmede. Yine derneğimiz yönetim kurulu üyelerinden, yabancı dil uzmanı arkadaşlarımızdan biri düzenli olarak her hafta konuşma aktiviteleri düzenliyor. Dili öğrenmenin en iyi pratiklerinden biri bu açıkçası. Yani bir spor salonuna gidip vücut yapmak için çalışmak gibi. Dolayısıyla doğal bir ortamda ortaya atılan konular üzerine sohbet etme imkanı da bulunulabiliyor derneğimizde. Sanırım çarşamba günlerine planlanmıştı. Her çarşamba akşamı bu aktiviteye de Çanakkale halkı ücretsiz katılabiliyor. Biraz böyle ürkek gelenler de oluyor ama ilk anlatmaya çalıştığımız şey yargılamanın olmadığı, dolayısıyla bir sınav mekanizmasının olmadığı bir düzenekte doğal hayatın içine alırsanız iletişimi, her şey doğal seleksiyonla adım adım oluşuyor. Biz buna inanıyoruz.
Çarşamba günleri hangi saatlerde yapıyorsunuz peki?
Yeni başladık. Çarşamba günleri saat on dokuzda U D E D'te her akşam, yani her çarşamba akşamı konuşma etkinlikleri oluşuyor. Onu da geride bıraktık. Onunla ilgili de geri dönümler çok olumluydu. Onun için de mutluyuz. Yani özetle yabancı dille ilgili söz söylenmesi gereken her yerde olduğumuzu yavaş yavaş hissediyoruz. Geçtiğimiz günlerde şunu düşündüm. Örneğin biz bir sivil toplum kuruluşu değil, bir ticari işletme olsaydık herhalde bu derneğe gönül vermiş yönetim kurulu üyelerini ya da sadece üyelerimizi, bu meziyetlerde olan, bu geçmişte olan bu kalifiye kadroyu bir araya getirmek bir servete mal olurdu. Ama herkesin gönlünü, yüreğini koyduğu bir işin, bir çalışma takviminin içindeyiz. Dolayısıyla bu da bizi çok güçlü ve mutlu kılıyor açıkçası.
Sizce Türkiye'de yabancı dil öğrenilebiliyor mu?
Aslında meselenin özü bu. Bizim gözlemlerimizin en önemlilerinden biri de bu. Bu kadar yoğun saatlere rağmen, bu kadar e, özel okullardaki daha fazla ders koyalım çılgınlığına rağmen nedense bütün sıralamalarda bakıyoruz ki yabancı dil öğrenmekle ilgili e, hep böyle son beşlere falan yerleşiyoruz. Evet, bunun çeşitli sebepleri var bizim bildiğimiz. Aslında e, sohbetimizin belli kısımlarında da biraz değindim ama a, ciddi anlamda e, yabancı dil öğrenmeye bir ders gibi bakıyoruz okullarda olduğu zaman. Ya bizim bakış açımızda dil öğrenme süreci ciddi anlamda kişinin üzerine giydiği bir giysi. Dolayısıyla aynı vücut geliştirmek gibi e, emek gerektiriyor. Sadece geliştirmiş olmanız yetmiyor, idame ettirmek ve belli bir kondisyonda da tutmak gerekiyor. E, hayatta her şeyin a, gelişiminde olduğu gibi doğal ve doğala benzer yöntemlerle bunun olması çok daha doğru. Suni yaptığınız, daha matematiksel yaklaştığınız her noktada ister istemez biraz daha belli noktalarda ayağınıza çelme takılıyor. Dolayısıyla evet, Türkiye'de yabancı dil dünya standartlarına bakınca istendik düzeyde öğrenilemiyor. Dil öğretimi doğal yöntemlerle yapılmıyor okullarda. Dolayısıyla gramerin, yani dil bilgisinin bir obsesyon haline getirildiği, meselenin sadece burada çözüldüğüne inanılan bir bakış açısı var. En büyük amaçlarımızdan biri bunu kırmak. Yani önemli olan bir cümleyi, bir kelime öbeğini ameliyat etmek değil, bunu söyleyebilmek ve bunu anlayabilmek. Meseleyi buradan yakalayıp başladığımız zaman zaten biz yöntemlerimizle oldukça yol alıyoruz. Dolayısıyla bütün süreç boyunca, derneğin faaliyetleri boyunca anlatmaya çalıştığımız, arzu ettiğimiz iklim de bu olacak diyebiliriz. Bizim çalışmalarımızla, bize benzer organizasyonların çalışmasıyla, milli eğitimle ilgili politikaların da zaman içinde değişmesiyle umarım ki biz de artık o sıralamalarda üst sırada olmaktan gururlanacağız süreç içinde.